Türkiye Cumhuriyeti, her zaman söylüyorum, alternatifsiz olmadığını bir kez daha göstermeye başladı. Yunanistan bundan çok rahatsız. İngiltere'yi suçluyor. İngiltere ile yapılan bu görüşmeler Amerika'nın da canını çok sıkıyor. Merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili dostlar, çok çok önemli bir haber var. Bakın, Türkiye çok yüksek miktarda İngiltere ile alakalı özellikle ikili görüşmeler çerçevesinde büyük bir askeri ve savunma anlaşması yapmak üzere. Çok çok önemli. Yani kaynaklara göre 10 milyar doların üzerinde bir anlaşmadan bahsediliyor. Bakın çok çok önemli. Bu anlaşma tabi Eurofighter'lardan tutun da tank motorlarına kadar ve özellikle Yunan basınında çok yankı bulan 20 adet C-130 nakliye uçağının alınması hususu da yine çok çok önem teşkil ediyor. Bütün bu hususlara baktığınızda Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'la İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace'ın görüşmelerinde çıkan sonucu çok iyi değerlendirmek lazım. Yunanistan bundan çok rahatsız. İngiltere'yi suçluyor. Nasıl olur da İngiltere bununla alakalı bu düşünceye varır diye kendi medyasında da efendim manşetten veriyorlar. Valla istedikleri kadar yapsın. İşte onlar hep seviniyordu. Bir tane Amerika'da Amerikan Temsilciler Meclisi Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Bob Menendez denen bir adam var ya, senatör. O Bob Menendez'in hala yakın bir şekilde faaliyetleriyle, Türkiye'ye karşı olan tavrıyla bir türlü Türkiye işte Amerika'nın, ben de zaten hep buradan söyledim, boşuna gidiyor. Heyetler gidiyor geliyor. Amerika resmen oyalıyor. İşte o oyalamanın başındaki adam Bob Menendez. Bob Menendez geçenlerde de açık açık yine söyledi. Ben bu koltuktayken Türkiye'ye bu silahlar, F-16'lar verilmeyecek dedi. Nitekim Amerika anlaşmayı askıya aldı. Bu da Bob Menendez'e yazar. Çünkü zaten efendim Yunan medyasında da bu şekilde çıktı. Yunanistan'ın da en sevdiği adam. Bob Menendez de Yunanları çok seviyor belli. Atina'dan Fahri doktorası dahi var. Bakın Türkiye'de birçok insan Bob Menendez'i tanımazken biz Bob Menendez'le alakalı kemik takipçilerimiz bilecektir. Bob Menendez'le alakalı videolar çekiyorduk. Birebir videolar. Birçok videonun içinde bahsediyorduk. Bir de kendisine özel videolar çekmiştik. Oğlunun son ara seçimlerde Robert Menendez senatör olmasına kadar birçok hususu yakından takip ediyorduk. Söylüyorduk buradan da. Şimdi Bob Menendez ne kadar önemliymiş görüyor musunuz? Yani bir adam istediği gibi, bir adam değil hani o adamın arkasına sığınan lobi de var. Israrla Türkiye'ye F-16'ları vermiyoruz. İşte şart mı şurt mu? Efendim şey yapıyorlar, şart koşuyorlar. Onunla savaşamazsın, bununla savaşamazsın. Ben niçin alıyorum F-16'ları? Piknik yapmak için mi?
Şuradan bir gideyim Emirgan Korusu'nun önünden geçeyim, oradan paraşütle ineyim de bir piknik. <laughs> Yani bunun için mi alıyor Türkiye? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Aldığımız şeylere karışmaktan tutun da bilmem neye kadar. Ama Türkiye Cumhuriyeti, her zaman söylüyorum, alternatifsiz olmadığını bir kez daha göstermeye başladı. İngiltere ile yapılan bu görüşmeler Amerika'nın da canını çok sıkıyor. Çünkü İngiltere'den Eurofighter savaş uçaklarının alınması da gündemde. Ben de buradan hatırlarsanız çok önceki videolarda Su-35'lerden bahsetmiştim. Eurofighter'lardan bahsetmiştim. Bunların alınması hususunun yakın zamanda vuku bulabileceğini söylemiştim. Gelinen noktada bakın işte ne diyor başlıkta? Türkiye İngiltere'den yüklü miktarda devasa bir silah ve savunma anlaşması yapmaya hazırlanıyor. Yani bu yapılacak olan anlaşma tabii ki en yakın, özellikle savaş tamtamları çaldığı Yunanistan'a da yakından ilgilendiriyor. Yunan medyası da bu haberi ana manşetten verdi. Bu da önemli. Tabii 20 adet C-130 nakliye uçağı. Aslında C-130 nakliye uçaklarına Yunanistan'da talip olmuştu daha önce. İlgilendiklerini söylemişti. Ama Yunanistan'ın ilgilenmesi bir yana Türkiye şu an 20 adeti almak için girişimlerde bulundu. Bu da Yunanistan'ın canını sıkıyor. Tabii tank motorları aynı şekilde, Eurofighter savaş uçakları, birçok önemli büyük miktarda savunma anlaşması, askeri anlaşma. Kaynaklara göre dediğim gibi 10 milyar doların üzerinde olması beklenen bir anlaşma. Tabii İngiltere Savunma Satış Otoritesi DESA'da bu hususu doğrulayıcı bir takım önemli açıklamalar yaptı. Bu açıklamalardan sonra zaten Yunan medyası ayağa kalktı. Nasıl olur da İngiltere böyle bir şey yapar, yapacak veya yapma ihtimali var diye bunu eleştirdi. Ama Türkiye'de bu görüşmeleri çok yakın bir şekilde devam ettiriyor. Biz de destekliyoruz. Bakın söylüyoruz. Elimiz boş. Amerika'nın efendim Amerika Birleşik Devletleri'nin kapısında gidip de çok özür dilerim yani dilenmeye gerek yok kardeşim. Heyet gönder, öbür heyet gitti, bu heyet geldi. Öbür heyet gitti, bu heyet geldi. Ha verdim, ha vereceğim. Biden vermeye razı ama bilmem kim vermiyor. Ya açık açık desenize kardeşim, biz Türkiye'ye yakın zamanda komplike bir şekilde bir saldırı planlıyoruz. Bu saldırı çerçevesinde Yunanistan'ı Türkiye'nin üzerine saldığımızda Türkiye'nin hava anlamında Yunanistan'a ya denk ya da ondan aşağı olmasını istiyoruz. Çünkü Türkiye'nin bu anlamda kazanımları çok. Şimdi Yunanistan'ı bir dengeye getirmeye çalışıyorlar. Rafale uçaklarını veriyorlar. Bize verilmeyen F-16'lar Yunanistan'a veriliyor. Birçok husus var. Yani şimdi bunları değerlendirdiğinizde Yunanistan'ın hava savunmasını ve işte hava gücünü de etkin hale getirmeye çalışıyorlar. Tabii Türkiye'de o dengeyi korumak zorunda. Hatta o dengenin üstünde devam etmeli. Kızıl Elma projemiz o yüzden insansız savaş uçağı hızlandı. MİUS projesi kapsamında Milli Muharip Savaş Uçağı yine aynı şekilde hızlandırıldı. Bununla alakalı çalışmalar, Hürjet vesaire devam ediyor. Bunların hepsinin hızlandırılmasının sebebi hava üstünlüğünü elden bırakmamak ki bu çok önemli. Çünkü biz hep ne diyorduk? İnanmıyorlar ya, Mart ayı geliyor, görüşeceğiz. Bunu Cihat Yaycı Paşa da söylüyor. Cihat Yaycı Paşa da söylüyor. Mart ayında Yunanistan 12 mil kararı alacak. Ne yapacak Türkiye? İzleyecek mi sizce?
Ya büyük bir çıkmaza doğru gidilen bir durum var. Bunu iyi görmemiz lazım. Ya bazı hususları yakından takip ediyoruz zaten. Birkaç gündür video çekmiyorduk. Çeşitli sebepleri var. Hem sağlık sebeplerinden dolayı hem de bazı özel sebeplerden dolayı biraz ara vermek zorunda kaldık. Bakın ara vermek zorunda kaldık. Belki de ilk defa şu videolar 30 günde hep, yani her gün neredeyse video çıktı. Birkaç gündür çekemedik. Bu konuda da affınıza sığınıyoruz sevgili dostlar. Yeni dönemde çok çok bomba videolarla geleceğiz. Yine Cihat Yaycı Paşa dahil olmak üzere ulaşabilirsek, şimdi onun da şeyi var. Cem Gürdeniz Paşa'yla da bu anlamda çok önemli bir röportaj planlıyoruz. Aynı şekilde İsmail Ernur Yılmaz Hoca'yla yakın zamanda röportajlarımız olacak. Merakla beklenen Tarsus kazısıyla İsmail Hoca'nın görüşlerini ve Manisa kazısıyla alakalı İsmail Hoca'nın görüşlerine başvuracağız. O Spil Dağı'nda neler oluyor Manisa'da? Bunların hepsini İsmail Hocam'dan dinleyeceğiz ki metafizik istihbarat anlamında dinleyeceğiz. Bu da çok çok önemli. Şimdi gelecek olursak yine ABD'nin oyalama taktikleri dedim ya, her geçen gün artmaya devam ediyor. Türkiye'ye karşı bu adımlar atılmaya çalışılırken Türkiye'de aslında çağın en önemli hususlarından biri olan bilgiyi en doğru şekilde alıp ordunun ve diğer efendim Milli İstihbarat Teşkilatı'nın en iyi şekilde yararlanması için çok önemli bir akademi kuruyor. Nedir o? Milli İstihbarat Akademisi. Bakın çok önemli. Meclise bununla alakalı gerekli önergeler de verildi. Hazırlıklar da yapıldı. Büyük bir ihtimal Milli İstihbarat Akademisi kuruluyor. Bu çok önemli. Yunanistan'da da geniş yankı uyandırdı sevgili dostlar. Niye? Çünkü Milli İstihbarat Akademisi'nin kurulması Türkiye'nin özellikle çağımız bilgi çağı, bilgiye daha fazla bakın. Ne kadar başarılı operasyon planı yaparsanız yapın, o planın bir şekilde başarılı nokta atışı olması için doğru bilgiye ihtiyaç var. İstihbaratta çok haber gelir. Sürekli istihbarat, jurnal gelir, haberler gelir. 90 tane gelir. 90 taneye gerek yok. 5 tane gelsin ama içi dolu sağlam gelsin. Bu çok önemli. 90 tane bilgi tabii ki gelecek ama 90 tane bilginin içinde doğru bilgiye ulaşacak bilgi yoksa çok büyük sonu hüsranla sonuçlanacak. Bu sefer eylemler ülkede vuku buluyor. Bunu iyi görmemiz lazım. O yüzden de Milli İstihbarat Akademisi'nin kurulması çok çok önemli. Türkiye'de özellikle bilgi çağında yaşadığımız şu zamanda Milli İstihbaratın da gücüne güç katacaktır. Daha detaylı çalışmalar, raporlar bu anlamda hazırlanabilir. Tabii bu akademi çerçevesinde şartlar ne olacak? Nasıl bir akademi şartları oluşturulacak? Bunu da yakın zamanda meclisten çıkacak o karardan sonra göreceğiz. Tabii detaylarını bilmiyorum. 11. madde falan bir şeyler söylüyorlar ama bunu daha iyi bir şekilde analiz edeceğiz yakında. Evet sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.